Evet, ben bu şekilde istediğim büyüklüğe gelesiye kadar ördüm. Model gerçekten çok güzel oldu böyle. İstediğiniz büyüklükte ya da küçüklükte modeli örebilirsiniz. Ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra ördüm toplamda ve kenarında oyalamasını başladım. Kanalımda farklı kenar oyaları bulunmaktadır. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Kanalıma tıklıyorsunuz. Sola doğru ekranları kaydırıyorsunuz. Oynatma listeleri var. Orada lifler ve lif çeşitlerim ayrılmış durumda. E, kenar oyaları da bulunmaktadır. Onu tıklayıp kolaylıkla örebilirsiniz. Şimdi kenarına ben başladım. İpimi kesmeden buradan başladım. üç zincir, bir fıstık, kapattım. Bir zincir, bir, bir ileriye sabitliyorum. Bu şekilde kolay bir model yapacağım. Hemen birlikte de yapalım. üç zincir, bir fıstık. Kapatıyoruz. Bir zincir, bir ileriye sabitliyoruz. üç zincir yapıyorum ben. Fıstık yaparken böyle daha güzel duruyor. Bir zincir, bir ileriye sabitliyorum. Yine üç zincir ve bir fıstık. Dediğim gibi farklı kenar oyası da kanalımda bulunmaktadır. Hem de birçok çeşit. Onlardan seçip de örebilirsiniz kenar oyasını. Bu şekilde de yapabilirsiniz. üç zincir ve bir fıstık. Evet, bu şekilde başladığımız yere kadar bir zincir, bir ileriye sabitliyorum. Başladığımız yere kadar geliyoruz. Yine buraya sabitleyip ipimizi kopartacağız. Evet, bu şekilde modelimin sonuna geldim. Gerçekten çok kullanışlı ve güzel bir model oldu. İster kullanmalık, ister hediye yapmalık, çeyizlere koymalık. Bu şekilde yapabilirsiniz. Çok güzel oldu gerçekten. Ben çok sevdim. Böyle kendim e, tasarladığım bir modelde. Arkası da böyle gayet düzgün duran güzel bir model oldu. Mutlaka örmelisiniz diyorum. Hem gösterişli hem de kolay. Bu şekildeydi. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.